Hayatının damla damla akışını izle.
Aa, no man. Wow, bu kim? Ha, Ryze mid lane zannetti. Vlad gelince dedi ki ben Vlad'a karşı oynamam. Uuu, pota nasıl bastım? Ryze, çok özür dilerim dostum ya. Ben bir eşeğim ya. Oh my god, what the fuck is this damage, bro? Come on man. Come on man. Kha'Zix, güveniyorum sana bebeğim. Sen de o kill. <clears throat> Kha'Zix! Aa! Kha'Zix!
Double kill.
Aa! Nice! Bravo boys! Bravo boys! Oh shit! Önümde minyon var, hayvan herif. Kha'Zix! Yardım et, lanet olsun sana Kha'Zix. Nice sir. Have a kill this bitch. Have a kill this bitch. Bucu yirmi yedi. Fuck him up. Aa, kaç. Bravo, bravo.
An ally has been slain. Killing spree.
Coming, coming, coming. Aa, G G. G G. F F. Tamam, şimdi oynayabiliriz. Ultin yok senin bu arada.
Shut down.
Wow. Kamel. Kamel. <laughs> Bu adam nasıl altı yüz gold veriyor lan? What? Çok fazla. Bunlar kim? Aa, bunlar kim? Değdi mi ultim? Değmedi ultim. Kha'Zix aldı shutdown'ı.
Shut down.
Aa, gidiyorum bota ya, yapacak bir şey yok. Someone like you.
Slain.
Amir pisi pisi.
You have slain an enemy.
Oley be. Ayağıma oturdu be. Oley be.
This is my realm.
Nice. Bota gidiyorum. Ölmeyin.
Which vessel shall I empty next?
Bu ne şimdi? Adam adam ne ara oraya gitti ki? Ay ay. Rabadon lazım. Hiçlik lazım. Botta geri kalacağım şeyde. Jarvan burayı ittirip gidecek.
I want to make this last.
An ally has been slain.
No, Ryze.
Your turret has been destroyed.
No.
I shall leave this place in ruin.
Bir wave daha gel geliyor. Onu da alalım. Görüş bırakalım. Talik totemimizi bırakalım buraya.
I am Lord and Master.
Şimdi soru şu. Dümdüz Void Staff, Rush ya da Rabadon alıp full D P S. Bak burada ölürsem galiba Rabadon alıp heal, full heal artı D P S ya. Şimdi işlik D N A alsak baya iyi olur ama burada Rabadon'un verdiği can artı ee, o hani hem buradan can alıyoruz hem buradan daha fazla can emiyoruz. Rabadon güzel buraya.
Shut down.
Ben ekrana gelince niye intlemeye başlıyorlar ya?
Niye F F veriyoruz ya? Neden F F veriyoruz dostlar? Bana biri açıklayabilir mi ya? Oo, ne çok vurdunuz öyle ha? Ne çok. Oo, oo. Ölüyorum, yapmayın. Oo.
Killing spree. Rampage. Double kill. Kill.
Let's go Cosmic Driver. Bunu da ben aldım. Cosmic Drive.
An ally has been slain.
Come here.
Team has destroyed a turret.
Come here. Ezil.
This is my realm.
Buna gelir misiniz dostlar? Dostlar. Dostlar köşkü. Sözler köşkü. Buna vurun, ben zaman kaybettiriyorsunuz bana şu anda. Tempo kaybettiriyorsunuz bana. Çoktan base atmış olmam lazım benim. Vurun. Ha, Jarvan. Oh.
An enemy has been slain.
Oh.
Has been slain.
<laughs> Oh.
Ace.
The skies will rain red.
Ah.
So much blood.
Ryze ne yazmıştı hatırlıyor musunuz? Ryze'ın yazdığını. Hiçlik gölgelev yapacağım. Mecid troll buraya. Mutlaka kafama atlayacaklar beş kişi. Az önce ölmem lazımdı mesela. <clears throat> Az önce ölmem lazımdı. Biraz Cosmic Drive'ın şeyiyle dodge'ladık Nidalee Q'sunu falan filan. Artı olarak iyi oynadık orada. Yavaş oynadık. W'muzu beklettik. Her zaman öyle denk gelmez yani.
Yayın kapağında araba yarışı görünce heyecanlandım. Yayın kapağında neden araba yarışı var tam olarak? Ee, reklam falan olsa gerek. Araba yarışı ne alaka anlamadım. Ve araba yarışına niye heyecanlanıyorsun her şeyden önce, ne oluyor ya? Wow. Nati? O ne Nautilus, ne yapıyorsun ya? Şunu bir alalım, adamların oyunu bitecek. Saklanacak kuleleri de olmayacak artık arkaya.
Ally has been slain. Legendary.
Legendary.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. An enemy has been slain. Shut down. Rampage.
Oha, bu ne kadar hızlı koşuyor bu karakter. Neden bahsediyorum? Oha.
Destroyed an inhibitor. An ally has been slain.
Buraya vurur musun dostum? Nice. Ulan ne kere attık lan. Ne kere attık lan.
Turret. Your team has destroyed a turret.
Nice. Hızlı bir başlangıç. Go next.
A summoner has
Tam olarak bu yüzden yenilmez oynuyoruz dostlar. Oğlum o ne alaka? Gerçekten araba yarışı var arkada. Ne alaka? <laughs> Herkese böyle mi gözüküyor? Araba yarışı var arkada. Yayınımda. Ne oluyor lan? Çok saçma. Levo, Levo, araba yarışı, T F Blade, <laughs> Tarzan Levo, L S Stylish Levo. Bir tek Duru Tut normal. Gerisi Jankos normal. Baos Pepesi Levo. Hocam Levo ne yaptı? C E O'su mu oldun Twitch'in? Levo rahat bırak bizi.